Çok güzel. Gerçekten seveceksiniz. Yaş yaş koymaktansa bir de böyle deneyin derim size. Çok beğeneceksiniz. Kesinlikle. Buradaki lezzetin tadını o zaman anlayacaksınız. Şimdi bu kadar serdikten sonra harcımız var değil mi burada? Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Yine karşınıza geldim güzel bir tarifle. Çok kolay zaten. Bendeki tariflerin kolay olduğunu biliyorsunuz. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yayınladığım videolarımdan haberdar olabilmeniz için lütfen bildirim zilini açın. Benden gelen videoları ilk önce sizler haberdar olun isterim. Ne yapacağız? Şimdi elimizde hazır bir tane yufkamız var. Hamur filan yoğurmadan bu yufkamızı nasıl yapacağız onu görelim. Makasla güzelce ne yapıyoruz? Kırpıyoruz. İstediğiniz şekilde kesin. Kırpık kırpık yapalım. Şöyle. Fark etmez. Uzun olanları yine şöyle keselim. Ve şimdi bu şekilde açalım. Çok güzel bir börek tarifi. Kesinlikle denemenizi isterim. Doğramış olduğumuz, ufaltmış olduğumuz ne yapıyoruz? Şimdi buna hafif bir yağ süreceğiz. Çok hafif. Şöyle elime hatta şöyle gezdiriyorum. Hemen fırınımın içerisine koyup fırınımda biraz kızartmak istiyorum. Başka yapacağımız burada hiçbir işlem yok. Bunu güzelce hemen atıyoruz fırınımıza. Kestiğimiz e, yufkaları fırınımıza koyduk. Onlar pişerken biz de iç malzemesini hemen birlikte hazırlayalım. Öncelikle bir bardak sütümü karıştırma kabımın içerisine aldım. iki adet yumurtamızı kırıyoruz içerisine.
Hamur kabartma tozundan şöyle bir az bir şey döktük. Yarısı duruyor, görüyorum. Ve yarım su bardağı sıvı yağımı da koyayım içerisine. Bir tane olduğu için çok yağlı olur. Onun için az koymamız lazım. Ve bu karışımı hemen karıştıralım. Bu karışımı öncelikle karıştırıyoruz. Bu şekilde. Ve bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Sadece bir bardak. Bunu da kenara alalım. Çok güzel olacak. Kesinlikle denemelisiniz bunu. Cıvık bir hamur iyice. Böyle. İyice karıştıralım. Çıtır çıtır olacak fırındakiler. Buraya kadar beni beğendiyseniz, benim için faydalı bir video diyorsanız, bu abla, bu teyze güzel anlatıyor diyorsanız lütfen e, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız benden gelen videoları ilk önce sizler haberdar olursunuz. E, eksiğim varsa lütfen yorumlara yazın. Yapmam gereken şeyleri bana hatırlatırsanız sayenizde ben de büyümüş olurum. E, bu platformda yerimi almış olurum. Çünkü emek ediyoruz. Emeğin karşılığını da sayenizde sizler izlerseniz ben alırım. Yoksa izlemezseniz hiçbir şekilde bir şeye ulaşamam, yürüyemem. Bu kadar anlatımdan sonra bir miktar da tuz elimden alacağım. Şöyle az bir şey. Tuzumuzu da attık. Yani bir çay kaşığının ucuyla atar gibi. Buradaki peynirimi zamanında böyle güzelce hepsini böyle yaparım, dolaba korum. Ondan sonra lazım oldukça kullanırım. Bunu da güzelce içerisine karıştırıyorum. Bu şekilde karıştırdık tamamen ve bunu kenarda bekletiyorum. Şimdi hamurumuzun, yani böreğimizin çıkmasını bekleyelim. Bakalım ondan sonra neler yapacağız. Evet, artık fırınımıza bakalım. Piştiyse hemen koyalım şuraya. Fırınımı kapatıyorum. Oo, muhteşem olmuş.
Şöyle koyayım ki buradan göresiniz. Çok kabaları ufakça doğruyorum. Her tarafa gelecek şekilde kağıt serdik altına, fırın kağıdı. Çok güzel. Gerçekten seveceksiniz. Yaş yaş koymaktansa bir de böyle deneyin derim size. Çok beğeneceksiniz. Kesinlikle. Buradaki lezzetin tadını o zaman anlayacaksınız. Şimdi bu kadar serdikten sonra harcımız var değil mi burada? Bu harcımızı şöyle gelecek şekilde her yere hemen koyuyoruz. Ve diğer kalanı da hemen üstüne sereceğiz. Oh, sıcak sıcak elimizi yakıyoruz. Yani bir börek, bir tane yufkaydı, fazla değildi. Sıçradılar. Diğer harcımızla şimdi çok az bir su katıyorum. Çok az. Böyle. Her yere gelecek diye bir şey yok. Ve bu şekilde artık fırınımıza geri koyacağız. Nar gibi kızaracak.
Tepsiyi çıkarttık. Ve bunu da fırınımıza hemen koyalım. Evet, fırından çıkarttık. Gördüğünüz gibi hmm, çok güzel olmuş. Hemen tahtamızın üzerine alalım. Ya da öncelikle keselim ama çok sıcak. Şöyle keseyim. En azından onu da görmüş olasınız diye. Şöyle kesiyorum. Bu şekilde de göstermek istiyorum. Oh. Su böreği gibi oldu. Gerçekten çok da güzel. Çıtır çıtır, içi dışı harika oldu. Islak maya, ıslak yufkadan daha farklı bir lezzet olmuş. Şu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.